Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk güncelleme videomu çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar kim daha yakışıklı?
Arkadaşlar onu boş verin. Çünkü daha sonra sorarsın ben.
Yok, kim daha yakışıklı?
Arkadaşlar. Bu ilk güncelleme videom arkadaşlar. Adopt Me yeni bir fosil güncellemesi gelmiş. Bu videomda onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan aşağıya atlayalım.
Vallahi intihar ederim. Allah!
Hadi Mert gel.
Geldim kankacığım. Kanka bizim buradan karşıya geçeceğiz. Ben bütün yolu biliyorum buralı olduğum için.
Artık ben aşağı düşebilir miyim? Arkadaşlar halen aşağıya düşemedim.
Baran var mısın, futbol maçı yapalım.
Ya videonun konusu mu Mert?
Bence evet, futbol maçı yapalım mı arkadaşlar? Bir sonraki videoya bekliyoruz. Bundan sonra bir video daha çekeriz, belki futbol maçı yapacağız burada. Nasıl yeneceğimi göreceksiniz.
Mert hadi gel. Tabi Mert arkadaşımız helikopteri olduğu için.
Evet bakın sizi helikopterime götüreyim.
Mert neredesin? Ben helikopterin olduğu yere gidiyorum.
Hayır, o benim helikopterim.
Ben de zaten senin diyorum.
Satın aldım arkadaşlar, zenginim ben.
Bir dakika arkadaşlar, şunları bir hava yapayım. Hadi bakayım. Havamı attım ve gidiyorum. Hadi bay bay.
Ya hayır, helikopter benim.
Hadi gel Mert. Mert işte gel, helikopterine gidiyoruz.
Helikopterimi şu an göremiyorum.
Oğlum kör müsün? Kendi helikopterin yerine bilmiyor musun? Bu mu? Mert bu mu? Şu mu?
Evet de onun gitmeye çalışıyorum.
Mert neden bunu kedi ve köpek sürüyor?
Biz de hayvanlara biraz iş veriyoruz. Hayvanlar hayvan mı?
Mert bu arada sen neredesin? Ben senin helikopterini buldum. Seni bulamadım.
Ben helikopterin içindeyim.
He tamam, orada mısın?
Helikoptere binemiyorum.
Hadi oğlum buradan bineceğiz zaten.
Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lüks helikopterime bindim.
Ben de gidiyorum Mert'in yanına.
Lüks helikopterim beni böyle bir yere götürdü. İş yerim bura.
Şu an oyun yüklenmedi. Oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Karşımıza Tom Welcome to Fossil Island diyor.
Arkadaşlar bakın ceset.
Are you people look to find fossils too diyor.
Selam karşım.
Well need as Femi fossils are we can't find it.
Selam karşım.
We went to bring fossil eggs back diyor. I need them to power my time magical grab any tool for the tent.
Turn the head on. Arkadaşlar İngilizcem çok kötü, kabul ediyorum. Arkadaşlar şimdi buradan bir tane alet seçmemiz gerekiyormuş. Ben bunu seçeceğim.
Çekiç benim.
Ben kazma yapacağım.
Vah vah vah.
Hadi ne?
Aa, Allah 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 Allah.
Şimdi burayı burada
Arkamda yalnız Cedius var. Baran arkamı göster. Opirgam dastar.
arkadaşlar bu arada bu gerçekten SDG team yazmış ama arkadaşlar ben ilk nereye kazmak isteyeceğim? Ben ilk buraya kazacağım. Bakalım ne çıkartacağız. Bekliyoruz.
20 para geldi. Çok mutluyum.
Ve bana kemik çıktı. Ve your feet fossil diyor. New
Sen okuma, ben okuyayım.
dinosaur diyor. Ben nerede de oku.
Artık onu.
Tamam. Arkadaşlar ben buraları geçeyim. Şimdi bunu bu Harry'e vermemiz gerekiyormuş. Neyse boş ver.
Ben biraz daha kasayım. Para kasayım.
Arkadaşlar alt tişörtün altını boş verin siz.
Oley.
Şimdi bu bir şeyin kemiğiymiş.
Bir şey daha çıktı galiba.
Hadi dedi. Aa, bu common bir Great Salat'ın kemiğiymiş.
Para... Aa, dinozor.
Aa, arkadaşlar bunlardan 12 tane yaparsak bize bir tane yumurta veriyormuş.
Evet, bana bir tane yumurta verdi.
O yumurta.
Bak. Dinozor veriyor.
Mert, he, Mert o senin olmuyor. İlk buraya yapmıştık. Ondan sonra buranın yanına yapacağım.
Para veriyor mu? Ne veriyor kazdıkça?
Bunu ben de bilmiyorum işte. Ne yaptığımı bilmiyorum hiç. Ya yine kemik buldum. Dans ediyorum.
Baran bakalım kim daha önce bulacak. 1, 2, 3 başla.
Oğlum ben buldum kemiği.
Hayır, bir daha bir daha. Ben kaç kere buldum acaba?
Mert iki tane kemik buldum bir tane.
Baran bulduktan sonra nereye bırakıyoruz?
Ya hani şu üstte Harry var ya ona.
Kerim. Annem.
Dur ben sana gösteririm. Hım diyor. Ne ya bu Tiger'ın. Bu Tasnım Tiger'ın common bir şeyin şeyiymiş.
Hiç kimse yok. Ya burada mı? Tamam, veriyorum bunu.
Evet.
Nasıl vereceğim bunu?
Mert sadece bir günde iki tane bulur. Oğlum bu ne ya? Ha ben bunu petime takacağım. Mert bana bir eşya verdiler. Arkadaşlar burada ben sizi unutmadım, haberiniz olsun. Hemen ben şuna pet yerine gireyim. Gift toys. Gift this, bu, bu, bu. Ha arkadaşlar yeni bir aksesuar verdi.
Aa, bu ne?
Arkadaşlar.
Baran bu ne?
Bunu petime takabiliyor muyum ben?
Bakayım aksesuara.
Bir dakika. Mert sana göstereyim. Bak bu. Bu. Bunu verdi.
Bu ne be?
Bunu petime takmayı deneyeceğim. Olursa çok güzel. Çok sevinirim.
Ama petine takabiliyorsun.
12 tane kazmaya gidiyorum.
Evet, hayır, sadece bir günde iki tane bulabiliyorsun diye biliyorum.
Tamam hadi gidelim.
Ama bir deneyelim. Deneyelim. Denemekten zarar gelmez. İlk buraya kazdım, sonra buraya kazdım. Şimdi buraya kazacağım. Hadi inşallah daha fazlası kazılıyordur.
Adamsan beni bul.
Ha, toy bulmuşum. Bir oyuncak bulmuşum. Bakalım oyuncak nasıl bir şeymiş. Hemen bakalım. Arkadaşlar ben burayı bir uzun süre daha kazayım. Buraları size göstermeyeyim. Belki güzel bir şey bulunca gösteririm. Arkadaşlar bir günde istediğiniz kadar bulabiliyor musunuz?
Ya bu 2 saat konuşacak şimdi.
Şu arkadaşlar bu arada ben rare bir eşya buldum. Yani şu fosil var ya. İşte bu rare bir eşya arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman ben kazı yapmaya devam edeyim. Yine böyle rare gibi bir eşya bulsam söyleyeyim size. Neyse başka. Arkadaşlar rare geldi. Arkadaşlar şuradaki rare geldi arkadaşlar.
Gelince ne oluyor?
Mert hiçbir şey olduğu yok ama çok önemli. Bunlar doldurunca bir ödül vermesi gerekiyor sanırım. O yüzden sevindim. Yoksa neden? Arkadaşlar bu arada ben yine bir rare çıkardım. Buradaki mamutu çıkardım.
Ben de çıkardım.
Mamut arkadaşlar Mert de çıkardı. Bak bir de bunu çıkardım arkadaşlar. O zaman videoyu da... Arkadaşlar daha demin arkadaşım Mert şey buldu. Ultra rare şey buldu arkadaşlar. Ben ona video çektim ama şimdi öyle bir hata oldu. Şimdi ben bununla konuşayım. Sonra Allah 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 diyeyim. Ha tamam hadi. Mert aynı şey çıktı.
Aha dur. Bana bir şey daha çıkacak.
Mert herhalde sıra sıra veriyor.
<gasps>
Mert bence şeyle alakası yok. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Eğer güzel bir şey olursa ben size gösteririm. Pardon. Arkadaşlar şimdi biz her şeyi bitirdik arkadaşlar. En son güzel heyecan konuştuk arkadaşlar. En son heyecan konuştuk. O da bize trek verdi. Sonra bütün her şey bitti arkadaşlar. Şimdi bir tane de yumurta alacağız. Sonra onu açacağız.
Hadi.
Sonra onu açacağız. Çok büyük bir şansla güzel bir şey çıkarsa 350'lik yumurtadan arkadaşlar. Öyle de videoyu kapatacağız. Ama ben peti alayım böyle. Şu arkadaşlar şimdi Mert'in petinin son görevi. Arkadaşlar ben 750'lik şeye biriktirdim arkadaşlar. Şimdi ben onu açacağım. Arkadaşlar. Mert de bunu açıyor şimdi.
Doldu mu? Hı, doluyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar petim çok şekil olmamış mı? Böyle kemikten kanatlar falan.
Çok iyi. Baran sana göstermeyeceğim. Sana bakma. Sürpriz geleceğim.
Mert, orada görevin dolmuyor, haberin olsun.
Pardon.
Benim
O zaman gözünü kapat.
Tam köprünün altına girin.
Ya da yukarı çıkayım bekle.
Köprünün altındayım burada.
Tamam, köprünün altı.
İşte ben videoyu kapatayım.
Evet, başlıyorum. Hayır, kapatma. Kapatma. Lan sonda sonda. Açıldı. Açıldı.
Alın.
Ay!
Ne geldi?
Minnoş.
Snow Cat geldi. Uncommon bir pet geldi.
Minnoş geldi minnoş.
Arkadaşlar benim de 750 para yapmam çok az kaldı. Ben de size göster.
Bu ya.
Açınca. Arkadaşlar Mert şimdi evine gitti arkadaşlar. Ben de o zaman videoyu kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.